Rahatladın mı?
Evet, senin sayende yine.
Saçmalama. Dolaşalım biraz.
Tamam, olabilir.
Ha. Siz rahatsız olmayın, ben zaten çıkıyordum şimdi.
Kader, o nasıl laf öyle?
Ya ablacığım sen de her şeyi yanlış anlıyorsun. Ben dershaneye gideceğim de o yüzden öyle dedim. Hem sen o tepsiyi ver, ben onu götürürüm. Bu arada yeni işin de hayırlı olsun.
Tamam, görüşürüz.
İstersen kapının önünde oturalım. Evde yalnız kalmayalım.
Tamam. Kemal, yanlış anlama sakın.
Anlamam, merak etme. Hem belki ileride...
İleride ne?
Bilmem. Belki evimiz olduğunda... Neyse. Şimdi böyle şeyler söyleyip korkutmayayım seni.
Kemal, sen ne söylersen söyle korkmam ben.
Neden?
Çünkü sana çok güveniyorum.
Bahar. Ben hep senin yanında olmak istiyorum. Sadece seni mutlu etmek istiyorum. İlk defa oluyor bu. İstiyorum ki hiçbir şeye üzülme. Hep gül böyle. Hep yanımda ol.
Olurum.
Ne?
Sen istediğin sürece ben hep senin yanında olurum Kemal.
O zaman hiç ayrılmayacağız demek.
Feride bana kızmadın değil mi? Yani Osman Bey'le konuşacaktım ama depo birbirine girdi, söyleyemedim.
Önemli değil. Geçti gitti artık, boş ver.
Feride, benim yüzümden huzurunun kaçmasını istemiyorum.
Önemli değil dedim ya Selim. Önemli olan kimsenin Osman amca gibi düşünmemesi.
O zaman tebrikler Feride.
Teşekkür ederim.
Hı hı. Evet. Şu anda iyiyim, bir sorunum yok. Evet. İğne için geleceğim. İlginize teşekkür ederim. Size de.
Yine o kenar mahalle dilberiylesin. Değil mi Kemal? Neyse, tadını çıkar bakalım. Çünkü bitti artık.
Odalar bitti de geçeyim mi buraya?
Tabii, tabii.
Sen gelme artık istersen canım.
Olsun.
Senden ayrılmak niye bu kadar zor ya?
Senden de öyle.
Hoşça kal canım.
Güle güle.
Şimdi gideyim. Yoksa hiç gidemeyeceğim.
Efendim Eylül.
Tebrikler damat bey.
Oo, haberler ne çabuk yayılıyor.
Tunç söyledi şimdi. Bir tebrik edeyim dedim.
Teşekkürler. Eylül, ben bugün şirkete gelmeyeceğim. Malum, düğün hazırlıkları. Gelinlik falan alacağız.
Ben idare ederim, merak etme. Bu arada gerçekten sevindim. Siz birbirinize aitsiniz.
Teşekkürler. Bu arada akşama nişanımız var, bekliyorum.
Gelirim tabii zevkle. Görüşürüz. Gelinlik almaya gidiyorlar.
İyi, alsınlar işte, ne güzel.
Akşamki nişana ben de davetliyim.
Gideriz bebeğim.
Ne oldu?
Hiç. Ya Eylül Hanım'la. İyi anlaşıyorsunuz.
Evet. Selim'le sen gibi.
Doğru.
Alo.
Alo sevgilim. Konuşalım diyordun ya. Evdeyim ben. Hemen gel istersen.
Hemen gelemem Handan. Berat'la sanayiye gideceğiz arabayı almaya.
Peki, tamam. Ama işin bitince gel bak. Bekliyorum. Öptüm bir tanem.
Yerler bitti.
Tozları alın isterseniz. Hatta şöminenin üstünden başlayabilirsiniz.
Olur.
Feride, yıllardır hayal ettiğim şey buydu biliyor musun? Böyle gezmek. Korkmadan, çekinmeden.
Ben çok mutluyum Cüneyt.
Evleniyoruz Feride. Artık korkmak yok. Özgürüz. Biz bizeyiz.
Ne oldu?
Hiçbir şey.
İşte sözlüm. Kemal.
Ne güzel.
Ay canım benim ya. Aslında buralarda pek tozlu değilmiş. Siz şu avizelerin filan tozunu alın. Sonra da gidersiniz. Çok yordum sizi zaten. İyi misiniz siz?
İyiyim, iyiyim.
Hayır, oturun dinlenin biraz isterseniz.
Yok, bitireyim gideyim ben.
Sevgi Hanım, iyi misiniz? Kalkmaya çalışın lütfen.
İyiyim, iyiyim.
Sağ ol kardeşim ya. Sen olmasan bu kadar kolay halledemezdik arabayı.
Ya ne olacak, saçmalama.
Ya dün arabayı öyle görünce şok oldum vallahi. Aklıma ilk sen geldin.
Bu arada ben birazcık sordum soruşturdum mahalleliye gören var mı diye.
Bir şey çıkmamıştır herhalde. Ya çakal çukal takımı işte.
Yok. Aslında var. Arabanın camını kıran bir kadınmış.
Kadın mı?
Şu hale bak. Hayır ne bu sinir anlamıyorum ki.
Öyle sakin durduğuna bakma. İçinde fırtınalar kopuyor babanın. Ay ben ne diyeceğim Feride'ye? Ne vereceğim şimdi?
Üzülme anne ne olur. Canım bırak hırsını bunlardan alsın. Cüneyt'e ya da Feride'ye bir şey yapsa daha mı iyi? Babamı nişana ikna etmek bile bir mucize biliyorsun.
Ne diyeceğim ben şimdi Feride'ye? Hayırlısıyla şu nişanı bir atlatsaydık.
Canım benim üzülme ne olur. Anne yapma. Ay hadi ama akşama nişan var. Daha hiçbir şey hazırlamadık. Hadi bir sürü hazırlamamız gereken şey var. Hadi.
Bana da versene.
Cüneyt, gelinliğimi Yıldız abla da beğenecek mi?
Kesinlikle. Seni gören herkesin nefesi kesilecek. İnci kolyen de çok yakışacak. Ne oldu Feride?
Cüneyt, sana bir şey söyleyeceğim. Ben o kolyeyi kaybettim. Taktım ama düşürmüşüm herhalde bir yerde. Odamı da altına üstüne getirdim, bulamadım. Ben çok özür dilerim.
Demek taktın. Bu bile önemli. Evde düşürmüşsündür. Bir yerden çıkar nasıl olsa. Hiçbir şey senden daha kıymetli değil. Sakın üzülme.
Ben hep senin yanında olmak istiyorum. Sadece seni mutlu etmek istiyorum.
Alo?
Bahar Hanım'la mı görüşüyorum? Ben Handan. Handan Kürkçü. Ben anneniz için aramıştım.
Ne? Anneme bir şey mi oldu?
Ha yok. Lütfen sakin olun. Anneniz bugün iş için buraya gelmişti. Temizlik için.
Evet biliyorum.
Telaşlanmayın ama anneniz sandalyeden düştü ve biraz ağrısı var sanırım. Size haber vermek istedim.
İyi mi annem? Ya ne olur doğruyu söyleyin, bir şey var mı?
Yok yok. Gayet iyi. Ben şimdi size adresi veriyorum.
Tamam, siz söyleyin, ben aklımda tutarım. Tamam, tamam hemen geliyorum. Çok teşekkür ederim Handan Hanım.
Gelin şöyle oturun biraz Sevgi Hanım.
Ben gideyim artık.
Ha yok, iyi değilsiniz siz. Lütfen şöyle uzanın, dinlenin biraz hadi. Ben kızınızı aradım. Bahar'ı. Birazdan burada olur.
Kızımı mı aradınız?
Yani sizi kötü görünce haber vermek istedim. Birazdan burada olur.
Keşke aramasaydınız. Gelmesin buraya, iyiyim ben.
Ha yok, iyi değilsiniz siz. Ben doktora falan gitmek gerekirse o da yanımızda olsun istedim.
Gerek yok, iyiyim ben, iyiyim. Gelmesin. Bahar.
Aç şunu kızım, aç.
Yani panik yapma dedim ama telaşlandı tabii. Birazdan burada olur, merak etmeyin.
Sen şimdi kadını gören kişinin tarif edemediğini mi söylüyorsun?
Yok, taksiyle gelmiş. Sonra da koştura koştura apar topar gitmiş.
Kim niye yapsın böyle bir şey ya?
Ben bilmem ama taksi falan deyince benim aklıma Handan geldi.
Yok abi. Handan yapmaz öyle şey. Handan buralara gelmez. Ya buraya nasıl gelineceğini bile bilmez.
Doğru söylüyorsun ya. Kızın daha yeni dayısı ölmüş. Onun acısını yaşıyor. Sende durumlar ne?
Yok. Daha konuşamadım. Ama şimdi ayrılmaya gidiyorum.
İyi yaparsın kardeşim. Kimse üzülmesin. Handan'ın da bilmeye hakkı var.
Evet. Neyse. Hadi ben kaçtım. Görüşürüz.
Görüşürüz. Görüşürüz.
Oğlum, heyecanlı mısın?
Heyecanlıyım anne.
Canım benim.
Çekil. Anne. Ne güzel olmuşsun.
Beğendin mi?
Bayıldım.
Dön bakayım sen de. Masa nasıl?
Gel.
Dayı, Kemal yok mu?
Yok. Aklı beş karış havada onun. Cüneyt'ten umutluydum ama o da beni şaşırttı. Senin de alacağın olsun. Arkamdan iş çevirdiniz. Önceden bilseydim. Bunu unutmayacağım.
Ne yapıyorsunuz burada? Dayı yeğen.
Hoş geldin, gel.
Hoş bulduk. Nasılsın Yıldız?
İyiyim, sen?
Ben de iyiyim, sağ ol. Herkese merhaba.
Hoş geldin kızım.
Hoş bulduk, nasılsınız?
İyiyiz canım, sen nasılsın?
Ben de iyiyim, sağ olun. Oo, nasılsın?
Çok iyiyim. İşte iyi olma sebebim.
Nasılsınız efendim?
İyiyim. Sen nasılsın?
Ben de iyiyim, sağ olun.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Çok güzel olmuşsun Feride.
Çok teşekkür ederim. Siz de.
Herkes tamamsa geçelim.
Babacığım, Mehmet Kemal yok.
Olmasın daha iyi.
Hadi oğlum.
Ay, makas koymayı unutmuşum.
Benim odamda olacaktı Yıldız abla.
Sen otur Ferideciğim, getiririm ben.
Daha iyisiniz değil mi? Bahar geldi galiba. Siz rahatsız olmayın lütfen. Ben bakarım.
Merhaba. Annem iyi mi?
İyi iyi, merak etmeyin. Bu taraftan.
İyiyim kuzum, merak etme.
Anneciğim iyi misin? Ay canın çok acıyor mu? Ya nasıl oldu ki? Anneciğim hadi gel bir hastaneye gidelim biz ha.
Kızım iyiyim dedim, telaş etme. Baksana bana, turp gibiyim. Sapasağlam.
İyi iyi, hastanelik bir şey yok. Biraz böyle dinlensin geçecek.
Bahar, hiç oturmayalım kızım. Biz vakitlice gidelim evimize geç kalmadan, hadi anne.
Ama hadi lütfen, siz de biraz dinlenin, daha sonra çıkarsınız.
Gerek yok dedim kızım.
Anneniz gerçekten çok mahcup bir insan. Yani yük olacağım diye ödü kopuyor. Şöyle oturun biraz dinlenin lütfen. Ama Sevgi Hanım siz de lütfen gelin dinlenin biraz, çıkarsınız sonra.
Teşekkürler. Anne. Anneciğim. Daha iyisin değil mi şimdi ha? Anne iyiyim diyorsun ama baksana Betin benzin atmış. Hadi anne kalk, inat etme de bir hastaneye gidelim biz. Hadi.
Evet. Vakittir. Bu akşam iki gencin ömür boyu sürecek birlikteliklerinin <clears throat> ilk adımını atmak üzere bir araya gelmiş bulunmaktayız. Her anne baba çocuklarının saadetini görmeyi diler.
Osman Baba Selim'le Feride'yi görmüş sıkı fıkı. Yakıştırmış. Evlendirmeye karar vermiş.
Tutturmuş bunların arasında bir şey var diye.
Allah Allah. Nereden varmış bu kanıya?
Ne bileyim ben. Güya Selim Feride için şirkette birkaç tane adamı tartaklamış. Anlamadım ki.
Hay Allah'ım ya. Anne, onlar yakın arkadaş.
Biliyorum. Ama anlatamadım ki. Allah tamamını erdirsin kızım.
Teşekkür ederim.
Canım. Mutluluklar.
Teşekkürler.
Tebrikler.
Bahar. Kızım, iyi misin annem?
Hadi. Bin anne.
İyi misin annem?
İyiyim anne. Ben iyiyim. Hadi bin gidelim artık buradan. Hadi.
Efendim?
Alo, Sevgi Hanım, yeleğinizi unutmuşsunuz.
Yok, önemli değil, kalsın, ben bir ara alırım.
Ne olmuş anne?
Yeleğim kalmış, boş ver.
Olmaz öyle şey. Burada hiçbir şeyimiz kalmasın. Geri dönün lütfen.
Ay boş ver.
Canım. Sevgilim hoş geldin. Hadi sevgilim içeri girelim.